Arkadaşlar, bugün sizlerle Akinator'a e, bir şeyler soracağız. Şimdi kimi soralım arkadaşlar?
Arkadaşlar ben de Zümra'nın yanındayım. Ben okuyorum.
Arkadaşlar şimdi kimi soralım?
Ben hiç müdahale etmiyorum. Zümra seçiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi e, Ahmet Can Dündar'ı soracağız.
Karakterin kız mı? Hayır.
Evet, ya ben yapacağım.
Karakterin Türk mü?
E, evet.
Karakterin YouTuber mı? Karakterinin ünlü bir şarkısı var mı? Evet. Karakterin ünlü bir kardeşi var mı? Evet. Kardeşin daha önce bir dizide veya filmde oynadı mı? Bilmiyorum. Galiba oynamadı. Dizide karakterin bir dizide oynadı mı? Hayır diye biliyorum ama bilmiyorum.
Hayır hayır.
Karakterin Aydınlı mı? Hayır. Karakterin kız kardeşi var mı? Evet. Karakterin bir filmde rol aldı mı? Hayır. Karakterin Ahmet Can ile ilgisi var mı? Aynısı. Karakterin bir dizide oynadı mı? Hayır. Karakterin filminde ana karakter mi? Hayır. Karakterin bir filmde rol aldı mı? Hayır. Karakterin kardeşi öldü mü? Hayır. Karakterinin kardeşi ünlü mü? Evet.
Bakalım millet.
Ahmet Can Dündar.
Şimdi arkadaşlar Damlacığını soralım mı?
Arkadaşlar tekrardan geçtik.
Arkadaşlar şimdi Damla arkadaşlar reklam bu arada.
Reklamları izlemeyin. Arkadaşlar tekrardan geldik. Şimdi Zümra.
Şimdi arkadaşlar Feride Özdinç'i soruyoruz. Şimdi acaba kızlar arkadaşlar Survivor'la alakalı Damla'yı sorayım mı?
Damla soruyor, tamam. Karakterin kız mı? Evet. Karakterin hiç evlendi mi?
Hayır. Evet evet evet. Şey daha.
Evet. Karakterin oğlu var mı? Bilmiyorum. Karakterin YouTuber mı? Hayır. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin yabancı mı? Hayır. Karakterin sarı saçlı mı? Hayır. Karakterin daha önce bir dizide var? Hayır. Karakterin hiç televizyona çıktı mı? Evet. Karakterin sporcu mu?
Evet evet.
Bilmiyorum.
Evet.
Karakterin voleybolcu mu? Hayır. Karakterin Survivor'da mı? Evet. Karakterin kız çocuğu var mı? Hayır. Karakterin çocuğu var mı? Bilmiyorum. Karakterin kısa boylu mu? Evet. Karakterin ikizi var mı? Bilmiyorum. Karakterin kavga eder mi? Hayır. Karakterin bir erkek mi? Hayır. Karakterin Survivor'a katıldı mı? Evet. Karakterin on... Hayır. Karakterin sarışın mı? Hayır.
Hayır.
Karakterin erkek çocuğu var mı? Bilmiyorum da. Karakterin daha önce şampiyon olmuş muydu? Hayır. Karakterin bir oğlu var mı? Bilmiyorum. Karakterin evlendi mi? Evet. Karakterin bir kadın mı? Evet. Karakterin hiç evlenmiş miydi? Evet. Karakterin bir spor dalından atlet mi? Bilmiyorum. Karakterin saçları kıvırcık mı? Hayır.
Bakalım ne yapacak mı?
Ne?
Hiçbir şey cevap vermedi. Tekrar oyna.
Arkadaşlar şimdi kimi sorsun?
Şimdi başka biri. Ben sorayım mı?
Sor kime?
Hasan Mustafa soracağım.
Hasan Mustafa soracak. Ya Mister Mister sorsana.
Mister Beast'i bilir. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin ünlü bir şarkı.
Hasan Mustafa mı sormasın Mister Mister mi?
Hasan Mustafa. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Var. Hello Neighbor. Karakterin kız kardeşi var mı? Hayır. Karakterin Enes Batur'la ilgisi var mı? Hayır. Karakterin çocuğu var mı? Evet. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet. Karakterin babası yaşıyor mu? Bilmiyorum. Karakterin kahvesi var mı? Bilmiyorum. Karakterin kız çocuğu var mı?
Hayır.
Hayır. Karakteri e, karakterinin boğa burcu mu? Ben ne bileyim. Bilmiyorum. Karakterin çiçek kuşu seviyor mu? Bilmiyorum.
Oldu mu?
Hasan Mustafa sese geldim ben.
Şimdi şey kim sorsam? Cevabı sorayım mı?
Bu arada bu Zümra'nın tableti arkadaşlar.
Şu reklamları.
Tekrar oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi mister Beast'i mi seçeyim?
Tamam, Mister Mister sorayım.
mister Beast. Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin çocuğu var mı? Hayır. Karakterin araba kullanmakta mı? Evet. Karakterin ünlü bir şarkısı var mı? Hayır. Karakterin oyun videosu çekiyor mu? Evet. Karakterin çok küfür eder mi? Hayır. Karakterin yabancı mı? Evet. Karakterin mister Beast'le bağlantısı var mı? Evet. Kendisi karakter evet. Çikolata fabrikası da var. Çok çok kolay bildi arkadaşlar mister Beast'i. Arkadaşlar bu videoda burada bitsin istiyorsanız. Kendinize iyi bakın. Zümra son bir kişi sorsun bitsin. Sor. Kim soracağım? Şimdi kimi soralım? Ee, canım kardeşler soralım. Çok seviyorsun.
O zaman canım kardeşim ne
Çizgi film arkadaşlar. Hadi.
Canım kardeşim soruyorum.
Yok canım kardeşim bilmiyor. Doğru. O zaman beni bilebilir mi? Benim YouTube kanalımı.
Bilebilir mi arkadaşlar?
Bakacağız. Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin futbolcu mu? Hayır. Karakterin Kore'den mi yaşamak? Hayır. Karakterin Kore'den mi? Hayır. Karakterin musicist mi? Hayır. Karakterin bir YouTuber mı? Evet. Karakterin bir şarkısı mı? Hayır. Karakterin futbolla alakası var mı? Yani benim var ama video çekmiyorum. O yüzden hayır. Sakallı veya bıyığı var mı? Hayır. Karakterin çocuk mu? Evet. Karakterin seni tanıyor mu? Hayır. Karakterin Minecraft'tan mı? Evet. Minecraft videoları çekiyorum. Karakterin bir çeşit bal, bal kabağı mı?
Karakterin bir bal kabağı mı? Hayır tabii ki de ben bal kabakta değil.
Hı.
Karakterin yeşil renkte mi? Hayır. Karakterinin kırmızıyla bir bağlantısı var mı? Hayır. Karakterin kırmızı kılıç mı? Hayır. Karakterin mavi mi? Hayır. Karakterin mor mu? Hayır. Karakterin gözlüklü mü? Hayır. Karakterin on iki yaşından büyük mü? Hayır. Karakterin adı senin adınla aynı mı?
Evet.
Hayır diyelim. Karakterin bebek mi? Hayır. Kar- karakterin abisi var mı? Hayır. Karakterin babası ünlü mü? Biri mi? Hayır. Karakterinin YouTube'da binden fazla abonesi var mı? Hayır.
Hayır.
Karakterin seninle daha önce sohbet etti mi? Hayır. Karakterin senin sen mi kontrol etmektesin?
Ben ettim.
Hayır. Karakterin erkek kardeşi var mı? Hayır. Karakterinin kardeşi ünlü biri mi?
Maalesef
Hayır. Karakterin aynı okulda mısın? Hayır. Kerem kim ya? Hayır. Hayır. Devam edelim hadi. Karakterin on beş yaşından büyük mü? Hayır.
Kim?
Karakterin YouTube'da bir milyondan fazla abonesi var mı?
Seni mi soruyor?
Hayır. Evet. Karakterin soyadınız aynı mı? Hayır. Karakterin on bir binden fazla abonesi var mı? Hayır. Karakterin seninle konuşur mu? Hayır. Karakterin Azerbaycanlı mı? Hayır. Karakterin küçük erkek kardeşi var mı? Hayır. Karakterin küçük kız kardeşi var mı? Evet. Karakterin kedisi var mı? Hayır. Karakterin Roblox YouTuber mı? Hayır. Karakterin bir çizgi filmden mi? Hayır. Karakterin senin ailenin içinden biri mi? Hayır. Karakterinin gözlük takıyor mu? Hayır. Karakterin kız kardeşi var mı? Evet. Karakterin Brawl Stars ile il- bir ilgisi var mı? Evet. Karakterin Roblox ile ilgisi var mı? Hayır. Karakterin Galatasaray mı? Hayır. Karakterin seninle aynı dil mi konuşuyor? Evet. Karakterin sen ve karakterin aynı evde mi yaşamaktasınız? Hayır. Karakterin YouTube sayesinde mi ünlü oldu? Evet. Karakterin Fenerbahçeli mi? Hayır. Karakterin iki ismi mi var? Evet. Karakterin Brawl Stars oyunundan mı? Evet.
Canım.
Yine hiçbir şey vermedi. Artık bilemedi arkadaşlar beni. O kadar ünlü değilmişim. Beni yüz abone yapalım. Bir de o zaman deneyelim. Akinatöre gününü gösterelim arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hadi görüşürüz.